Değerli takipçilerim, hayırlı, nurlu cumalar diliyorum. Evet, nasılsınız, iyi misiniz? Bu cuma Rabbimin bütün iyilikleri hanelerinize, bedenlerinize, ailenize gelsin. Bu arada değerli bir takipçimin e, oğlu evleniyormuş. Diyor seyrediyorum, dinliyorum ama seyretmiyorum, işlerim var diye. E, İnşallah Yüce Rabbim oğlunu bir yastıkta kocatsın, onun yolunu açsın, ona bol rızık versin, kuvvet versin ve yeni çıkacağı bu yolda başarılar diliyorum. Allah'ın eli, merhameti üzerlerine olsun. Evet değerli takipçilerim, kahvenizi aldınız mı? Şimdi e, biliyorsunuz değişik bir ülke, değişik bir coğrafya, değişik insanlar ve şu anda muzdarip olduğumuz bir sürü insanlar topluluğu. Hepimizin edebimizi ve adabımızı korumak için, ailemizi korumak için, toplumu ve çocukları korumak için çıktığı bu yolda bambaşka yere de dikkat çekmek istiyorum. Biliyorsunuz uzun zamandan beri sinemanın, dizilerin, e, YouTube'un, medyanın yani insanlar üzerinde ne kadar zararlı olduğunu, toplumun ne kadar e, ahlakını bozduğunu, topluma adeta bir zehir gibi kötülüğü, edepsizliği, adapsızlığı ve ahlaksızlığını pompaladığını ve enjekte ettiğini sizlere uzun zamandan beri söylüyorum. Tabii bunların arasında müzikleri de unutmamak lazım. Şimdi e, burada bir örnek olarak Halime-i Samanlık'ta Bastılar şarkısını verdim. E, düşünebiliyor musunuz? Bir kadın için, bir kadın için e, uygunsuz yaptığı bir şeyden dolayı samanlıkta nasıl basıldığını, şalvarının ayağında olmadığını, gül dalında asılı olduğunu, yani ne yaptığını anlıyorsunuz. Düşünebiliyor musunuz? Bunlar bizim türkülerimiz. Bu türküde anlatılmak istenen bir kadının uygunsuz durumları, bir kadının e, toplum kurallarının dışında yaptığı hareket. Şimdi bunlar bir taneyle sınırlı değil tabii ki. Bazı yerlere geleceğim için e, bunları anlatıyorum. Mesela ne türküler var bizde değil mi? Bir sürü. Tombul tombul memeler, iliklenmiyor düğmeler diye. Yıkıldı bu şarkıdan ortalık, bu türküden.
Millet bununla horonlar çekti. Siz hiç başka bir ülkede bir kadının cinsel uzvu üzerinden yapılan şarkı ben görmedim, bilmiyorum. Biliyorsanız da belki bir tanedir. Bizim gibi böyle her şey kadınların üzerinde döndüğünü zannetmiyorum. Sonra e, bu ülke çocuk evliliklerinden bir sürü e, çileler çekiyor. Hala daha küçücük kızları, daha oyuncak yaşında, oyun oynayacak yaşında kendilerinden çok çok büyük adamlarla evlendirip hatta daha buluğ çağında onların dünyaya çocuk getirmesine bile, değil mi? Ee, uygulamalar var. İnanın lafı bulamadım sinirimden. Ee, peki bizim türkülerimizden ne var? Henüz girmiş on üç on dört yaşına edalı cilveli köylü güzeli, değil mi? Bakın dikkat ederseniz hep hep kızlar, hep kadınlar üzerinden, hep e, pornovari şarkıların yapıldığı bir ülke burası. Bunlar, bu şarkılar yeni şarkılar değil bakın. Bu şarkılar en azından elli altmış yıllık şarkılar. Tabii bazılarını söylemiyorum. Bazıları elli altmış yılı bulan şarkılar. Ee, yani mesela e, neyi söyler? Ee, bir gelinin işte e, evlenmesini, diğer birinin onda e, ona aşık olmasını veyahut da veyahut da yani e, inanır mısınız söylerken dilim varmak istemiyor. Ee, işte kadınlar maalesef, kadınlar maalesef e, bugün muzdarip olduğumuz o şeyler e, kökenleri çok yıllar önceye varıyor. Ve biz bunun yüzünden bu kadınlardan böyle şeyler çekiyoruz. Çünkü bunlar da bu şekildeki zihniyetlerin büyüttüğü, bu şekildeki zihniyetlerden gelen e, kökenlerinde, kökenlerinde hep böyle cinsellik, hep böyle belden aşağı, hep böyle işte kadının, kadının sadece bir mal, bir emtia, bir e, oyuncak olduğu, olduğu topluluklardan geldikleri için bugün bizim gibi kadınları e, aynen, aynen bu normlar içine sokup işte bize hakaretleri, e, bize vuruşları bunlardan ileri geliyor. Diyeceksiniz ki şimdi şarkılar mı? Evet, bir, e, bir Milleti şarkıları, filmleri e, ve e, toplulukta paylaşılan şeyleri meydana getirir. Şimdi bakın, Hollywood dediğimiz yerde sinemalar belirli sinyalleri vermek için çekilir. Belirli şeyleri işlemek için çekilir. E, belirli şeylere insanları alıştırmak için, algı operasyonu yapmak için çekilir. Bu bütün dünyaca biliniyor. E, bizde de hep böyle olmuş değil mi? Şimdi kadın hep ezilmiş. E, diyelim ki bir yerde bir e, kadın tecavüze uğruyor. Ondan sonra hesap kadına kesiliyor değil mi? Kalkıp yapana kesilmiyor. Ya onu onunla evlendiriyorlar, kadın gene o tecavüzcü caninin eline veriliyor. Sadece namus kurtulsun diye veyahut da işte e, bazı şeyler yerine getirilsin diye. Veyahut da ne yapıyorlar? Kadınları öldürüyorlar. İşte bizdeki küçük yaştaki gelinlerin, öldürülen kadınların, bugünkü bu ahlaksız kadınların temellerini bunlar oluşturuyor. Çünkü biz her şeyin içine, her şeyin içine cinselliği katmış, her şeyi cinsellikle ilişkilendirmiş, hiçbir şeyde belirli sınırlar içinde olmayan bir ülkenin evlatlarıyız. Ülkemi yermiyorum. Vatanım cennet, ülkem cennet. Ama yapılan, belki de bilerek yapılan birçok yanlışlar işte bizi bugün uğraştığımız bu durumlara getirdi. Tabii ki, tabii ki sadece sebepler bunlar mı? Hayır. İnsanların natürel bir e, yaratılışları da vardır değil mi? Kişi bazen çok kötü bir yerde büyür ama çok güzel bir fidan şeklinde büyür. Fakat bu çok nadirdir bakın. İnsanlar yetiştikleri çevreye göre, yetiştikleri aileye göre şekillenirler. Bir e, mahallede, bir çevrede birkaç yıl yaşıyorsanız o çevreye benzemeye başlarsınız. Bakın bu anlattıklarım bilimsel. Bunlar benim e, işte bugün çıkayım da burada bunları söyleyeyim dağarcığımdan ileri gelmiyor. Bunlar hep araştırılma sonunda sonuçlara varılmış. Bazı bölgelerimiz var mesela. Çok güzel türkülerimiz var değil mi? Aşklar var, sevgiler var, e, güzel e, duygular var.
Ama bunlar diğer e, şarkıların, diğer türkülerin, diğer e, filmlerin, dizilerin ve buradaki insanların çok çok üstünde. İşte bugün bazı takipçilerim merak ediyor. Ahlaksızlık nasıl bu kadar prim yapıyor? Ahlaksız yayın yapanların takipçileri bu kadar mı olur diye. İşte nedenlerinden bazılarını sizlere sıralıyorum. Kahvenizi içiyor musunuz bu arada? Bu cuma günü en azından biraz bizlere yardımcı olacak e, şarkılar, türküler bizleri nasıl bu hale getirdiler? Bunları işlemek istiyorum. Evet, şimdi tabii ki e, tabii ki e, geçenlerde de bir başlık yapmıştım. <laughs> O e, muallayı sandala atıp diye. Yani hep böyle e, her şeyin içinde muhakkak, yani tabii ki bazı şeyler hariç onu söyledim ama o azınlık hep belden aşağı. Türkülerim ve bunlar mesela e, tavukları pişirmişim, hacıyı da e, çarşıya göndermişim değil mi? E ne demek istiyor bu mesela türküde? Viral oldu bu türkü değil mi? E, rahmetli Dilber Ay sayesinde. Yani hacıyı gönderiyor, başka hacı gelsin eve diye. Ben böyle anlıyorum mesela. Değil mi? E şimdi bunlar e, bunların bu türlü zihniyetlerin yarattığı, bakın bunları yazanlar anonim de oluyor bazen ama bunları yazanlar genelde e, kendi içimizden çıkan insanlar. Bunlar bizim insanlarımız, bizim bağrımızdan çıkan insanlar. Bunlar yabancı insanlar değil. Bunları bir Amerikalı yazıp da bize getirmedi, bir Japon yazıp da bize getirmedi. Kendi bağrımızdan çıkan insanlar. Yani anlayın ki hangi zihniyetle büyütülüyorlar ve bunlar e, bakın bu türlü şarkılar hep viral olmuş, hep e, milyonlar satmış, hep insanlar tarafından horonlar, oyna, oynamalar yapılmış şarkılar. Düşünebiliyor musunuz? Neye meyilli olduğumuz zaten buradan meydana çıkmıyor mu? Daha önce de söylemiştim, porno filmler zamanında sinemaların önünde erkeklerin kuyruk olduğu, e, ayıp olmasa kadınlar da girerdi o kuyruğa. E, kapalı kişi oynadıkları zamanlar olmadı mı? İşte biz hep kadının mal gibi görüldüğü, maalesef kadının mal gibi görüldüğü, kadına ehemmiyet verilmeyen, bakın e, genelde Karadeniz'de, İç Anadolu'da, Doğu Anadolu'da ve her bölge için söylemeyeyim ama birçok bölgede ve birçok ailede mesela bazıları kız çocuklarını saymazlar. Çocuk kaç tane çocuğun var dediği zaman erkek çocuğunu söyler.
Veyahut da, veyahut da e, kıza e, mirastan pay vermezler. Kızlara evlenip evlenmeyeceğini, isteyip istemeyeceğini sormazlar. Yani erkeklere verilen değer maalesef toplumumuzun birçok bölgesinde kadınlara verilmemiştir. E ne olmuştur ondan sonra? Böyle ezik, böyle kompleksli, böyle aşağılık duygusuna sahip. Eh bir de üstüne eğitim almamışsa, çünkü aileden zaten ezilerek başlıyor hayata, bir sıfır yenik başlıyor. Bir de eğitim de görmemişse işte karşımıza çıkan tipler bunlar. Bugün bizleri muzdarip eden, bugün bizleri rahatsız eden, bugün bizleri e, maalesef korkutan, niçin korkuyoruz? Şahsi olarak korkmuyoruz ki, toplumda çocuklarımız için, gençlerimiz için yaptıkları kötü, oldukları kötü örnekler için korkuyoruz, değil mi? Neden? Gençlerimiz de zehirlenmesin diye. Şimdi e, maalesef, e, maalesef kadınların e, aslında dünyada da genel olarak ikinci planda olduğunu söyleyebilirim. Her ne kadar Avrupalılar e, ve Amerikalılar ve gelişmiş medeniyetler diyeyim, e, ileri medeniyet, dünya medeniyetli ülkeleri diyeyim, onlarda da çoğu zaman kadın bazen iş yerlerinde, bazen çevrelerinde ikinci sınıf olarak görülebiliyor. E, İngiltere'de de çok uzun seneler kız çocukları okula gönderilmiyordur. İnan, inanabiliyor musunuz, değil mi? Dünyanın medeniyet beşiği olarak kabul edilen İngiltere, bazıları lütfen İngiltere deyince kendini İngiliz zannetmesin. Onlarla ilgili konuşmuyorum. Ben bambaşka bir şey anlatıyorum şu anda. Maalesef İngiltere'de de kız çocukları, kız çocukları senelerce okula gönderilmedi. Bunu e, birebir en yakın arkadaşım Barbara'dan e, öğrendim. Kendisi bir İngilizdir, bir Türk'le evlidir. Ve e, tabii şunu da katmak istiyorum. Uzun zaman İngiltere'de yabancı ile evlenen kadınlar da vatandaşlıktan çıkarılmıştır. Sonra kraliçenin bir kanunuyla bu e, kanun değiştirilmiştir. Ve düşünebiliyor musunuz? Yıllarca bambaşka bir sarmalın içinde olan kadınlar daha sonra da Özellikle herhalde ellili yıllardan sonra, yani İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kadınlar genelde e, hep işte otuz altı beden olacak, e, doksan altmış doksan olacak, efendim zayıf olacak, e, zayıflık güzelliktir, kadın şöyledir böyledir derken bugünkü durumlara gelmiş kadınlar şu anda e, yaptırdıkları ameliyatlarla hem sağlıklarından hem canlarından oluyorlar ve şunu düşünemeyecek hale getirildiler. Her şeyden önce insanın kendi sağlığı, kendi bedeni, isteyen beğenir, isteyen beğenmez duygusuna sahip olmamak. Hep kendini beğendirmek için, hep kendini kabul ettirmek için ve başkalarının fikirlerini kendilerinde daha önemli rol oynadıkları için maalesef o cenderelere girerek erkekler rahat yerken, erkekler istedikleri gibi göbek salarken kadınlar hep bunlardan mahrum olmuşlardır. Ve dikkat edin, hep medyada, hep medyada aa ne kadar kilo almış, aa ne kadar selülitleri olmuş, aa ne kadar şunları olmuş diyerek kadınları, kadınları hep güzel olmak zorunda kılan, e, hep böyle zayıf olmak zorunda, sanki zayıflık güzellikmiş gibi asla, asla. E, bakmayın ben çok nadir olarak kilo için bir şey söylüyorum ama e, et, bu et kafalılar için söylüyorum. Yoksa bir kadının kilolu veya zayıf olması arasında hiçbir fark yok. Tabii ki çok fazla kilo sağlığa çok zararlı. O apayrı bir şey. Ama bir kadın da bir erkek gibi yemeklerini rahatlıkla yemeli, zevkine zevk katabilmeli, birine beğendireceğim diye. Erkeklerde var mı mesela kadınlara bu beğendirme? Mesela bir kadın hani çok nadir değil mi deriz işte göbeğin çıktı falan diye. Ama yok senin selülitlerin var, yok senin yağın var, yok e, erkeksin göğüslerin olmuş bu kadar, kimse demez erkeklere değil mi değerli takipçiler? Yani kadın denilen varlık aslında belirli zamanlardan sonra, tabii ki ne zaman başlamış bu olay bilmiyorum ama mesela Kleopatra'nın güzelliği konuşulur. Demek ki o zamanlarda da bu güzellik e, olayları varmış. Yani binlerce yıldır kadınlar üzerinde oynanan bu oyun, ülkemizde de maalesef bel altı olarak kadının e, hep bir cinsellik objesi olması, olması, kadının en ufak bir şeyde kirli, kirlenmiş, efendim bozulmuş, artık e, hiç yaşamaya hakkı olmayan e, e, ve başkaları tarafından onun hayatının devam edip etmeyeceği kararına varılan bir varlık haline gelmiş.
Bence bizler en azından YouTube'da bu işlere dur demek için çalışmalı, çabalamalı. Kadının özgür bir birey olduğunu, Yüce Rabbim tarafından dünyaya en büyük meziyetle çocuk doğurmak, dünyayı çoğaltmak ve üremek amacıyla gönderilmiş bu yüce varlığı kimseye ezdirmemek, yoldan çıkmışları da yola sokabilmek için örnek davranışlarda bulunmamız gerektiğine ben inanıyorum. Bilmiyorum sizler nasıl düşünüyorsunuz? Ben bu şekilde düşünüyorum. Hem kahvemi içiyorum, hem bu cuma günü böyle bir vlog çekmek istedim. En azından beni seyreden gençlere, değerli takipçilerim, yüzde yedi gençler takip ediyor beni. Yani her yüz kişiden yedi tanesi genç çocuklar. İnşallah, inşallah kendilerine bakarak, bunlar kızlar mı erkekler mi bilmiyorum ama e, zannediyorum kızdırlar. E çünkü erkek çocukları burada hani bir oyun yok, e işte tabanca yok, silah yok, o yok, bu yok, beni seyredeceklerini zannetmiyorum. E ondan dolayı bu kız çocuklarına şunları söylemek istiyorum. Kendilerinizin ayakları üstüne basacak şekilde yetiştirin. Elinize altın bileziğinizi koyun. Bu bazen okumakla, bazen de okumadan bir meslek sahibi olmakla meydana gelmektedir. Kendi paranızı cebinize koyun. Dünyanın en zengin erkeğiyle evlenebilirsiniz. Ama sizin paranız kadar kıymetli para yoktur. Hiç kimseye boyun eğmeden, hiç kimseye ee, köle olmadan, istediğiniz zaman gidebileceğiniz, istediğiniz zaman terk edebileceğiniz, istediğiniz zaman ortaya ağırlığınızı koyabileceğiniz durumlara lütfen kendinizi getirin gençler. Bu YouTube'larda para kazanmak veyahut da böyle geçici şeylerde para kazanmak sizin istikbalinizde size yarardan çok zarar getirir. Bu geçici olan şeylerle ve bu yalan olan şeylerle lütfen kendinizi fazla oyalamayın. Başkalarını seyredip zamanınızı kaybedeceğinize o zamanları istikbalinizde size yarayacak, ileride çoluğunuza çocuğunuza hiç kimseye muhtaç etmeden, onları hiçbir şeye ihtiyaç duymadan büyütebileceğiniz bir konuma kendinizi getirmenizi canı yürekten isterim. Ben Türk kadınının güçlü, kuvvetli, ahlaklı, edepli, kimseye müdanası olmadan, kendi namusunun bekçisi, kendi kurallarını koyabilecek kadınlar olmasını istiyorum. Bilmiyorum benim değerli takipçilerim bu konuda ne derler. Biz, biz çürümüş bu kadınları örnek alacak e, çocuklarımızı korumamız gerektiğine inanıyorum. Lütfen çocuklarımızı bu kokmuşlardan, bu çürümüşlerden, maalesef, maalesef bu kendini yetiştirememiş acuzelerden çocuklarımızı ve özellikle kendi zihnimizi, kendi bedenimizi koruyalım ve bunların bunların yaptıkları manipülasyonlara, bunların yaptıkları kirli yayınlara, bunların konuştuğu belden aşağı şeylerle bedenimizi ve ruhumuzu kirletmeyelim ki Yüce Rabbimden bir gün bir isteğimiz olunca yüzümüz ak ve pak makamına gidelim. Evet değerli takipçilerim, bu cuma günü böyle bir konuşma yapmak istedim. Hazırlamadım. İçimden geldiği gibi enstantane ne geliyorsa onları konuştum. Hepinizi çok seviyorum ve hepinizi Yüce Rabbime emanet ediyorum. Lütfen kendinize çok değer verin. Siz kendinize ne kadar değer verirseniz, siz kendinize ne kadar saygı duyarsanız, karşınızdaki de sizi o kadar değerli görür ve o kadar saygı gösterir.